Bak, kadın olmak zor doğru ama bence bu devirde erkek olmak da zor. Hiçbir rolü tam oynayamaz mesela. Çünkü ne yapsa bir şey eksik gelir. Eşi için, çocukları için, annesi için, babası için, yani kısacası ailesi için sahip olduğu her şeyi gözünü kırpmadan feda eder. Gençliğini feda eder mesela. Sağlığını feda eder. Çünkü sürekli çalışır ya bu adam. Biraz dışarı çıksa sorumsuz olur. Evde kalsa tembel olur. Çocuğu yaramazlık yapsa ve o baba çocuğa kızsa vahşi baba, kızmazsa ilgisiz baba olur mesela. Eşinin çalışmasına izin vermese geri kafalı, izin verse asalak derler mesela. Annesini dinlese ana kuzusu, eşini dinlese kılıbık derler mesela. Ne yapsa yaranamaz ama yine de sever. Sahip çıkar adam. Mücadele eder adam. Çünkü o bir erkektir. Her şeye rağmen ben varım deyip görülmese de yaptıkları iyi bir insan olmaktan vazgeçmeyen adam gibi adamlara selam olsun.